Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Çizgisi kanalına hoş geldiniz. Ben Boruto. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? GTA 5 oynuyoruz. GTA 5 Online. Bugün yine araba modifiye edeceğiz ve bugün yapacağımız şey Hızlı ve Öfkeli birdeki turuncu araba var ya, kimin arabası olduğunu hatırlamıyorum. Ama hatırladığım tek şey güzel olduydu. Onu modifiye etmeye giriyoruz.
What brings you in today?
Hazırsanız videoya geçelim. Önce bir tamir edelim. Ondan sonra armor koyalım. Buradan arabayı hızlandıracağız. Geldik ön tarafa. Bu arabanın ön tarafı böyleydi. O yüzden yani filmde de öyleydi. Böyle bir şey değildi. Şöyle bir şey de değildi. Şöyle bir şeydi.
Looking sharp.
Biraz küçük de olabilir belki. Ha, şöyle bir şeydi herhalde. Bak şöyle. Tamam. Arka tarafı nasıldı diye hatırlamıyorum ama herhalde şu değildi ya. Şöyle bir şeydi. Düzdü yani. Yok. Şurası güzel de beğenmedim. Burada koysak mı? Koyalım, bir değişiklik olsun.
You got great taste.
Arabaya aynısını yapacağız ama tam aynısı değil. He. İçerideki koltukları değiştiriyoruz da. Değiştirsek mi? Değiştirelim. Tamam, bu olsun koltuklar. Motor
That'll boost the torque.
sona kadar hızlandırdım. Filmdeki egzozlar bunlardı. O yüzden bunları koyacağım.
Power.
Herhalde.
Power.
Ya da şöyle miydi? Böyle bir şey de olabilirdi, bilmiyorum.
You got a whole lot more horses under there now.
Neyse, böyle güzel. Koy gitsin. Bomba koymayacağız. Ama böyle bir şey yoktu. O yüzden kendi böyle kalacak. Ondan sonra böyle bir şey var mı? Böyle bir şey de şöyle bir şey var mıydı? Bir saniye. Olabilir galiba, var. Tamam. Koda giriyoruz. Buradan şu. Biliyorum. Arabanın ön tarafı böyleydi. Şimdi buradan şunu seç.
That's a horn, and you brought it.
Ondan sonra ışıklar bunu koy.
Tamam. Buradan şunu koyalım. Arabanın rengi turuncu olacağını bildiğimden dolayı direkt turuncu koyuyorum. Geçelim. Livery'e geldik. Livery'de ha şu. Dur bir saniye arkadaşlar. Aha bu. Bakın benzemeye başladı değil mi? Sadece renkten kaybediyoruz. Tamam. Buraya gelip buradan fark etmez. Şunu koy gitsin ya. Boyaya geldik şimdi. Metaliğe gireceğiz. Metalikten turuncu çok fazla seçenek olmadığı için ben ayarlayacağım rengi biliyorum. Şöyle bir turuncuydu herhalde. Tamam. Sonra metaliğe girip kırmızı koyacağız. Red. Sadece red olacaktı değil mi? Aynen. Tamam. Bu neyi değiştiriyor? Ha. Bunlar siyah mı olsun ya? Bilemiyorum ki. Yeşil de olabilir. Ya turuncu kalsın. İç. Ha, sadece şurası mı değişiyor lan? Turuncu yapalım burayı da. Tamam. Bunu değiştiremiyoruz. Buradan da Livery'den Roof'a geçtik. Roof'ta da böyle arabanın böyle bir şeysi yoktu. O yüzden geçiyorum. Satmayacağımıza göre geçiyorum onu da. Şu gayet iyi. Arabada böyle bir şey var mıydı bilmiyorum ama olmasa da güzel durduğu için koyuyorum. Aa, spoiler'a gel. Spoiler değil değil mi? Rüzgarlık. Bildiğim kadarıyla spoiler'ı şöyle büyük bir şeydi. Ya şöyle de ya şöyle. Biz şöyle koyalım.
That's a beauty right there.
Direkt siyah yok mu ya? Rengini değiştirelim. Yok. Tamam. O değil de T20'de spoiler yoktu. Ben onun farkına hiç varmamıştım arkadaşlar. Arka arabayı basalım. Tamam. Ondan sonra buradan ve turbo koy gitsin.
You're going to want to watch the clutch.
Tekerleğe geldik. Tekerlek değiştirelim mi? Şunu koyacağım. Ya da başka seçenek var mı? Şunu da koyabilirim biliyor musun?
Now that's a custom job.
Şu iç tarafı turuncu olsun sadece. Şöyle açık bir turuncu. Bence gayet iyi oldu. Şimdi buradan bunu koyalım mı? Koy gitsin. Teker patlamasın.
They won't shoot these out.
O yüzden mermi geçirmez teker. Buradan turuncuyu seçiyoruz. Çıkaracağı duman yani. Ve buradan da simsiyah. Gayet iyi. Başka da bir şey kalmadı arabanın. Galiba bitti. Gayet de güzel oldu. Arkadaşlar sizce nasıl? Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman çıkalım. Şurada bir yıldız gösteriyor ama niye? Yok. Şu aslında güzelmiş ha. Şu da iyiymiş. Oğlum ben kararsız kaldım yine. Şu galiba. Aynen.
Looking sharp.
Oha. Güzel. Tamam. O zaman çıkalım. Ve arabayı garaja götürelim. Hazırsanız gidiyoruz. Oy. Yan direkt aynısı oldu derken patladık. Kaçıyor piç. Pezevenge bak nasıl kaçıyor. Dur arabayı hemen çağıralım.
Hello, this is Morse Mutual Insurance. I think we can do that.
Çağırıyorum arabayı. Şuradan gelelim. Getir kardeş getir.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Aha.
I'll bring it by.
Getir.
You would not believe how many celebrities live here.
What? Dur bir dakika. Bu araba o araba değil ama. Durun bir gidelim. Bir saniye.
İğrenç bir şarkıydı. Bu arabanın da modifiye gelecek ama muhtemelen en son. Çünkü bu arabayla aklımda bir Hızlı ve Öfkeli'deki bir tane adamın arabası vardı ama bu arabanın modifiyesi için levelimin, itibarımın 100, bir saniye, hemen giriyoruz garaja. Ben sana göstereyim. Aa, gelmiş araba. Bakın arkadaşlar. Aa, bir de Toretto'nun şarkısı çalıyor. Hasta vista. Ha, yo değilmiş, tamam. Bu araba mükemmel. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman diğer videodaki bu araba modifiye edilecek ve yanındaki iki tane araba modifiye edeceğim. O zaman arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar, içerikleri istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli. Hoşça kalın. Bay bay.